Tabi bu kuraklıkta yağış yok, o yok, bu yok ama biz de maşallah sanki yağmurları aldı, kışı yağışlı geçirdik, yazın yağışları, mevsim yağışlarını aldık. Her şey normalmiş gibi davranıyoruz. Bahçeyi suluyoruz, yolları suluyoruz. Her gördüğüm bu adetten yolları sulama. Ya niye suluyorsun kardeşim? Zaten kuraklık var. Görmüyor musun yağışlar yok? Haldır haldır suluyorsun. Yazık günah ya. Parasını veriyorsun. Veriyorsun ama bak nehir ne durumda? Sebze meyve sulayanlar sabah açıyor, akşam açıyor, sabah geliyor. Mısır sulayanlar aynı. Nehirden mısır sulayanlar. Diğerleri. Kardeşim yapmayın ya. Ondan sonra Tunca'da su kalmadı. Kalmaz. Kalmaz. Ya Trakya çiftçisi eğitimlidir. Trakya çiftçisi bilinçlidir. Trakya çiftçisi bilir bu işi ama bilmediği bir tek konu hep su vardı. Şimdi su yok. Onu bilmiyorlar. Bunlara özellikle böyle şeyle değil, mesaj göndererek değil. Sularımızı dikkat. Yok. Gideceksin, denetleyeceksin. Niye varsın? Tarım Müdürlüğü, Devlet Su İşleri. Gitsinler abi. Yok mu personel orada? Büroda oturmakla olmuyor o iş. Orada oturmayacaksın. Kalkacaksın, gideceksin, bakacaksın, denetleyeceksin. Ceza yazacaksın, eğitim vereceksin. Önce eğitim, sonra denetim, sonra ceza. Bu iş böyle çözülür. Anca bundan anlıyoruz. Yoksa adam bırakıyor pompayı, 3 gün gelmiyor. Biraz da alkol aldıysa yatıyor. Aa, gideriz diyor. Ya bir saat sonra gidin. 5 saat sonra nehirde su kalmadı bak. Böyle yapılması lazım. Yetkililer burada göreve davet ediyorum. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az.